Çoğu erkek çocukken futbolcu kartlarından tasolara, uzaktan kumandalı arabaların peşinden ya da kağıt ve banttan yapılma idarelik toplarla sokaklarda koşarken birçok kız çocuğu da bu bebeklerle oynuyordu. Toplumun kadına ve erkeğe biçtiği roller maalesef çocukluktan, bebeklikten itibaren cinsiyetlerin üzerine oturuyor. Pembe renkler, oyuncak bebekler kızların, askeri renkler ve arabalar da erkeklerin oluyordu. Farkında olmadan çocuk aklımızla uyduk biz de bu furyaya. Ama ne olursa olsun elimize bir kere aldık bu bebeği. Güzel, makyajlı yüzü, incecik beli ve şık kıyafetleriyle Barbie farkında olmadan kızların ideal görünüşünün bu olduğuna inandırdı. Bu uğurda anoreksiyadan tutun ilaç kullanımına, estetik facialardan beş kuruş etmeyecek ama bilindik bir marka olduğu için milyonlar verilecek kıyafetlere kadar gitti iş. Ve son günlerde de başrolünde Margot Robbie ve Ryan Gosling'in oynadığı Barbie filminin vizyona girişiyle tekrar gündeme geldi. Hikayesi ise çok eskiye dayanıyor bu görece güzel bebeğin. Karşınızda zamanında Time'a kapak olarak F B I'yi peşinden koşturan, yasaklarla boğuşan ama yüz milyonlarca üretilen bebek Barbie'nin hikayesi. Hey Barbie! Amerikalı Ruth Handler bir gün küçük kızlarıyla oynamak için evlerine gelen komşu çocukları için meyve suyu hazırlamış odalarına götürüyordu. Kapıdan girdiğinde kızlar kendi hayal dünyalarında kaybolmuş, ellerinde karton bebekleri konuşturuyor, fırtınalı aşklarından, büyük başarılarından bahsediyorlardı. O an aklına geldi. Çocuklar neden karton bebek değil de gerçek bir bebekle oynamıyorlardı? İşte o anda hem doku hem de tasarım olarak gerçeğe daha yakın bir bebek yapmaya karar verdi. Konuyu önce eşi Elliot'a açtı. Zira Elliot dev oyuncak markalarından Mattel'in kurucu ortaklarındandı. Ancak adam bu fikri pek ciddiye almadı. Ruth yine de gerçekçi bebek projesini geliştirmeye devam etti. bin dokuz yüz elli altıda ailesiyle birlikte çıktıkları Avrupa turunda sıradaki durak Almanya'ydı. Burada Bild gazetesinde yayınlanan bir karikatür serisinden esinlenerek oluşturulan Lily Doll adında bir oyuncakla karşılaştı. Hayalindeki bebek buydu. Onu da yanına alarak Amerika'ya döndü. Kendi tasarımını eklediği bu oyuncağa kızı Barbara'dan esinlenerek Barbie adını verdi. Kıyafetleri ev kadınları tarafından elle dikilirken ilk kitin üretimi Japonya'da yapıldı. Artık ayakları yere basan projesini Mattel'in yönetim kuruluna sundu. Ancak tamamı erkeklerden oluşan yönetim kurulu yine sıcak bakmadı bu fikre. Buna rağmen dokuz Mart bin dokuz yüz elli dokuzda düzenlenen New York Oyuncak Fuarı'nda inanılmaz beğenilen bir oyuncak haline geldi. İlk üretim yılının sonunda üç yüz elli bin adet satılmıştı bile. Ki günümüze kadar bir milyardan fazla Barbie satıldığı söyleniyor. Toplam nüfusa kıyasla bakıldığında tarihin en başarılı oyuncaklarından biri olduğu rahatlıkla söylenebilir. Elbette başarısı bununla sınırlı değil. Dünyanın dört bir yanındaki çocukların ellerinde, çantalarında, hayatlarındaydı artık Barbie. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Times Meydanı'ndaki bir alana Barbie Bulvarı adı verildi. Hakkında kitaplar, makaleler yazıldı. Paris Kolektif Sanatlar Müzesi'nde yedi yüz Barbie'den oluşan dünyanın en büyük sergilerinden biri açıldı. Sanatçılar hakkında çekimler yapıldı, resimler çizildi. Hatta pop art denince akla ilk gelen isimlerden olan Andy Warhol'un çizdiği Barbie resmi bir nokta bir milyon dolara satıldı. Hatta bir oyuncak olarak Time dergisine kapak da oldu. Ancak amaç bu kez onu övmek değildi. Evet, Barbie tasarım, proje ve etki olarak gerçekten hayallerin ötesine geçmiş bir bebek. Peki kusursuz mu? Asla. Birçok eleştirinin de odağında. Barbie bebeklerin bellerinin çok ince olması tıpkı Victoria's Secret mankenlerinin aldığına benzer bir tepki alıyor. Zira normal kadın vücudu, sağlıklı kadın vücudu böyle değil, böyle olmamalı. Barbie'nin kusursuz olduğu etkisine kapılan çocuklar diyet yapmaktan, yemek yememekten doğan anoreksiyaya yakalanabilir, estetik ya da cerrahi operasyonlar geçirmekten çekinmeyip kendilerine, vücutlarına zarar verebilirdi. Nitekim bunlar yaşandı da. Barbie gibi bele sahip olmak için açlıktan ölenler, onun gibi yüze ve dudaklara sahip olmak için estetik operasyonlar geçirip aldıkları sonuçlar yüzünden intiharın eşiğine gelenler, bu hikayelere sahip binlerce kadın var. bin dokuz yüz altmış dört yılında yayınlanan bir Barbie oyuncağın içinde dekor olarak yer alan küçük bir kitabın önünde How to Lose Weight, yani nasıl kilo kaybedilir? Arka tarafındaysa yeme anlamına gelen Don't Eat kelimesi büyük harflerle yer alıyordu. Eleştiriler bundan sonra da artarak büyüdü ve yıllarca günümüze kadar devam etti, ediyor ve edecek. Hatta iki bin on altı yılında Time dergisi kapağına bu oyuncak bebeği koydu. Gölgeli bir bedene sahip Barbie'nin yanında ise şu sözler yazıyordu. Artık vücudum hakkında konuşmayı kesebilir miyiz? Eleştiriler sadece kadınların fiziksel özelliklerini belirleme cüretiyle ilgili de değil. bin dokuz yüz doksan ikide üretilen Barbie modelinde çok büyük bir yenilik vardı. Teen Talk adındaki bu model artık konuşabiliyordu. Söyleyebileceği iki yüz yetmiş adet cümle vardı ve bunlar rastgele dağıtılmıştı. Yani aldığınız Barbie kendisine özel rastgele atanmış dört cümleyi söylüyordu. Bu cümlelerden birisi ise matematik çok zordu. Bu cümle kadınların matematik yapamayacağına dair bir algı yarattığı için çok büyük tepki topladı. Mattel bu cümleyi kullanan bebekler fabrikaya geri getirildiği takdirde yeni Barbie bebekler hediye edileceğini söyleyip bir toplama çalışması yapsa da artık iş işten geçmişti. Aradan geçen yıllarda bu düşünceyi tersine çevirmek için iki bin on dört yılında şirket Barbie You Can Be Everything serisini satışa çıkardı. Sen her şeyi yapabilirsin anlamına gelen bu seride Barbie dilediği her mesleği yapabiliyor, ister pilot isterse de bir iş kadını olabiliyordu. Amaç kız çocuklarına istedikleri her mesleği yapabileceğini hissettirmekti. Ancak pek de öyle olmadı. Zira I Can Be a Computer Engineer, yani Barbie'nin bilgisayar mühendisi olduğu serinin kitabında güzel kızımız bir uygulama, bir yazılım geliştiriyor. Tasarımlarını yapıyor ancak kodlama kısmına gelince bunu yapamayacağını söyleyerek erkek arkadaşlarına başvuruyor. Buradan kadınlara istediği her şeyi olabileceği değil, tersine teknik bir mesleği yapamayacağı algısı çıkınca Barbie ciddi ciddi protesto edilir hale geldi. Marka Barbie olunca skandallar yine bitmedi. Bu kez de bir modelin üzerine otuz dakika boyunca kayıt yapılabilecek küçük kameralar yerleştirildi. Eleştiri ise halktan değil, çocuk istismarı ihtimalleri yaratacağı üzerine F B I'den geldi bu sefer. Yıllar sonra üretilen ve bu kez de sadece ses kaydı yapan bir Barbie modeli gizlilik ihlalleri yaratabileceği için çok tepki çekti. Ruth Handler bin dokuz yüz doksan dört yılında yazdığı otobiyografisinde Barbie bebekleri kadınların istedikleri her şeyi yapabileceği ve toplumun en değerli parçalarından biri olduğunu anlayabilmesi için ürettiğini söyledi. Bir değil belki de birçok neslin kendine yanlış roller biçip yanlış idealler peşinde koşmasını sağladı. Ve gelelim iki bin yirmi üçe. Kullanılan pembe rengin fazlalığı nedeniyle dünya genelinde pembe boya krizi yaratan Barbie ile aynı gün sinemalara gelen Christopher Nolan imzalı Oppenheimer'la kıyasıya bir mücadele içinde olsa da milyonlarca kişi tarafından izlendi. Peki Barbie filmi nasıl bir hikayeye sahip? Hala izlemediyseniz gelin kısaca bakalım. Yaşadığı dünyadaki mükemmel kadın imajına uzak olduğunu fark eden, bu dünyaya uymadığını anlayan bir kadındır Barbie. Bu yüzden de yaşadığı o fantastik dünyadan dışlanır ve kimsenin iletişim kurmak istemediği biri haline gelir. Ve kendisine uyum sağlayabileceği bir dünya umuduyla gerçek dünyaya, bizim dünyamıza gelir. Ve bu yeni dünyada kendi evinde dışlanmış kılan farklılıklarını onu özel kılacak avantajlara dönüştürür. Aslına bakarsanız oyuncakların amacıyla filmin hikayesini bir araya getirdiğimizde birbirine örtüştüğünü söyleyebiliriz. Genel geçer kurallara uymayan bir kadının kendi farklılıklarından doğan güzellikleri keşfetmesi mesajı kesinlikle alınması gereken bir öğreti. Aynı zamanda filmde Barbie'ler olmadan bir hiç olan Ken'lerin kaldığı pozisyon abartı bile olsa ataerkil topluma dair net bir eleştiri. Ne kadar konuşsak boş. Zira erkekler olarak her ne kadar kadınları anladığımızı söylesek de bir kadın olmanın nasıl bir duygu olduğunu, obje olarak ya da düşünceleri önemsizmiş gibi görünmenin nasıl bir şey olduğunu bilemeyeceğiz. Bu sebeple yapacağımız yorumların her ne kadar objektif olmaya çalışsak da tek taraflı olacağının farkındayız. İşte bu sebeple filmin mesajının gayet önemli olduğunu söyleyebiliriz. Filmin genel havası ise farklılıklarıyla ilgi çekerken bir süre sonra sıradanlaşıp çok tek düze hale gelebiliyor. Bahsettiğimiz göndermelerse yer yer ince ince çok güzel işlenirken bazı yerlerde de düpedüz, laps diye basit bir şekilde söylenebiliyor. Bu sebeple her ne kadar milyonlarca dolarlık reklam çalışmaları yapılsa da Barbie ortalama bir Amerikan filminin üzerinde değil bize kalırsa. Ancak amacını yerine getirmesi umarım cinsiyet eşitliği yolunda bir nebze de olsa faydalı olur. Peki siz Barbie filmini izlediniz mi? İzlediyseniz nasıl buldunuz? Yoksa Oppenheimer'cı mısınız? Aranızda ikisini de izleyen var mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.